Fenerbahçe'den hiç beklenmedik transfer atağı, Tangocu yıldız listeye girdi. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürüyor. Sarı lacivertli ekip, Christian Medina'dan sonra başka bir Arjantinliyi gündemine aldı. İşte transfer haberinin detayları. Amrabat transferi sonrası orta sahaya yapılacak ikinci takviyenin genç ve potansiyeli yüksek bir oyuncu olması isteniyordu. Branco, bir başka tangocunun, Federico Redondo'nun peşine düştü. Arjantin'in unutulmaz isimlerinden Fernando Redondo'nun oğlu olan 21 yaşındaki genç yetenek, Şubat ayında 8 milyon dolara Argentinos Juniors'tan Inter Miami'ye transfer olmuştu. Fenerbahçe'nin, transferi düşünüp düşünmediğini öğrenmek için ilk etapta Redondo ile temasa geçtiği iddia edildi. 17 maç, 2 gol, 2 asist. Yönetimin ayrıca menajerler vasıtasıyla Inter Miami ile de iletişim kurup bonservis beklentisini sorduğu kaydedildi. Sarı lacivertliler, Amerika Birleşik Devletleri ekibinin pazarlıklara başlamaya yeşil ışık yakması halinde, Medina için ayrılan bütçeyi bu transferde kullanmaya hazır. Redondo, Inter Miami'de 17 maçta 2 gol, 2 asistlik katkı sağladı. Genç yetenek orta sahada isabetli uzun pasları, rakipten topu geri kazanmadaki başarısı ve ikili mücadelelerdeki etkinliğiyle dikkat çekiyor. Redondo, Arjantin futbolunun en önemli potansiyelleri arasında gösteriliyor.